Seyircilerimizin evlenme teklifleriyle ilgili bir iki bir şeyi vardı. Onları hemen buradan söyleyeyim. Al şu yüzüğü.
Çıkın oraya koyacağım.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sanki Burak Bey'in lansmanı değil de sizin bir kıyafet lansmanındayız. Çok şıksınız Fahriye Hanım.
Bugün evet onlar için özendim. <laughs> Burak'a eşlik etmek istedim. Dediğim gibi bu akşam Altın Yıldız'ın yeni koleksiyonunu tanıtıyorlar aslında.
Evet.
Öyle Burak'ın yanında olmak istedim bu akşam.
Sizin en sevdiğiniz renk hangisidir? Burak Bey'in giydiği takımlarda özellikle hani.
Ya ben onda özellikle smokinleri çok beğeniyorum.
Hı hı.
Öyle. <laughs>
Onu soracaktık biz de aslında, spor kıyafetle mi daha çok beğeniyorsunuz yoksa smoking ve klasik giyim daha mı çok yakışıyor sizce diye.
Ya şöyle, şimdi zaten Burak'ın özel hayatında da Altın Yıldız bayağı böyle çok merkezde, çok da enerjileri ve tarzları da uyuştuğunu düşünüyorum. Yani günlük kıyafetleri de çok seviyorum ama dediğim gibi ben galiba smokinleri özellikle çok beğeniyorum onda ya.
Size de hayırlı olsun diyelim. Setlere döndünüz uzun aradan sonra.
Evet, teşekkür ederim.
Evet.
Aynen.
Nasıl gidiyor dizi çekimleri, fotoğraflar paylaşıyorsunuz, çok konuşuluyor ama.
Hı hı. Özellikle at binme, kılıç kuşanma, onlardan da biraz bahsederseniz.
Evet, öyle zorlu.
Uzun bir süre yaz boyunca izledik çünkü sizi. <laughs> Gördük sosyal medyadan da.
Evet, yani çalışmalarımız oldu. Bayağı uzun bir süre çalıştık.
Hı hı.
Hem ata çalıştık hem kılıç. Ya dönem işi olduğu için tabii günümüz işlerden farkı aslında çalışma ritmi, temposu, bütün bu aksiyon sahneleri vesaire biraz daha fazla efor gerektiriyor.
Hı hı.
Ama çok keyifli, inanılmaz keyifli. Yani bütün o aksiyon sahneleri vesaire her zaman çok fırsat bulamadığımız şeyler. O yüzden çok keyifli onları çekmek kesinlikle.
Beklediğinize değdi gibi galiba. Uzun zamandır hani bir projeyi seçmiyordunuz.
Kesinlikle.
<laughs> Barış Arduç'la iş ortaklığınız nasıl? Peki tanıştınız mı? Fırsat buldunuz mu?
Gayet iyi. Evet, çalışıyoruz zaten 1,5 aydır.
Nasıl bir enerji yakaladınız?
Gayet güzel, çok güzel, çok keyifli çalışıyoruz, çok huzurlu.
Hı hı.
Barış da öyle. Sette herkesin keyfi çok yerinde. Bu çok önemli. Öyle gayet iyi gidiyor yani.
Anne olduktan sonra da ilk dizi projesi sanırım.
Evet.
O neler değiştirdi sizde, o hisler, o sorumluluklar nasıl bir farklılık yarattı?
Tabii 2,5 senedir hiçbir şey.
Ya da diziyle ilgili bazı şartlarınız oldu mu? Hani çocuk olduktan sonra bazı oyuncular belli bir saate kadar çalışabilirim ya da işte emzirmem lazım işte vesaire gibi hani ihtiyaçlar oluyor annenin.
Yok o şeyleri Allah yok onları geçtik ya, Karan artık 2,5 yaşında. O yüzden böyle hani o temel ihtiyaç durumu, o yüzden zaten çalışmama sebebim oydu. Çünkü anneye çok ihtiyaç duyuyor bebek bu yaştan önce gerçekten. Çok içime sindiremedim. O yüzden çalışmak istemedim. Ama artık o yaştan da çıktığı için daha rahatız. Bir de zaten öyle bir şey gerek kalmadı. Ekip yani yapım zaten çok hem saatler konusunda hem iş günü konusunda Zaten çok düzenli bir set. Dolayısıyla hiç ihtiyaç kalmadı. Gayet güzel bir şekilde gidiyor valla. O da rahat.
Ya dönem işi olması set saatlerini uzatmıyor herhalde anladınız.
Hayır, hayır, hayır. Hiç yok. Çok gayet.
Bir de sürekli dadı değiştiriyor diye haberler çıkıyor.
Yok.
Değişiyor mu sürekli yoksa?
Bahçede yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sev, yalvarırım ne olur, başka birini sevme. Ben sensiz yaşayamam, benim gözüm sende.
Merhabalar, uzun zaman sonra beklediğimiz an geldi.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim. 4 yıl sonra büyük buluşma. Setlere geri döndünüz.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Güzel olacağını ümit ediyorum. Çok iyi bir bölüm çıktığına eminim. Çok iyi bir ekiple çalıştık. Yönetmenimiz Sedat İnci keza öyle. Çok iyi iş çıkardığına eminim. Öyle, bakalım, heyecanlıyız.
Burak Bey de kendisi de bir dönem dizisinde oynamıştı. Size tavsiyeleri oldu mu?
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Oluyordu zaman zaman. <laughs>
Kılıç dersleri alıyor muydunuz Burak Bey'de? Efsane kılıç sallıyor kendisi.
Tabii en son evde kılıçlarla biz <laughs> yok tabii ki, işin esprisi.
<laughs>
Ama zaten uzun yıllardır o yaptığı için o dünyaya aşinaydım hakikaten.
Hı hı.
Evde onun çalışmalarını ve bütün o sürecini gördüğüm için sete çıktığımda aslında bir anlamda bana tanıdık da geliyordu. O anlamda evet, öyle bir desteği oldu.
4 yıl sonra beklediğiniz dizi miydi peki? İstediğiniz bir rol müydü?
Kesinlikle. Tabii tabii.
Dönem dizisi bekliyordunuz.
Ya özellikle dönem bir değil ama o kadar harika bir proje ki izleyin, anlayacaksınız demek istediğimi.
Hı hı. Bugün de çok güzel pazar kahvaltısı oldu.
Çok teşekkür ederiz. Nasıl?
Pazar kahvaltısı oldu bugün, sosyal medyada çok konuşuldu.
Evet, aynen.
Haberler de çıkmıştı bugün. Hemen yalanlama geldi fotoğraflar.
Aha. Çünkü öyle bir şey yok. Yalanlama değil açıkçası.
Hı hı.
Öyle can sıkıntısından yapılan haberler diye düşünüyorum. Öyle bir şey yok yani. Bir doğruluğu da yok.
Neden çıkmış olabilir böyle bir haber peki?
Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Can sıkıntısı herhalde.
Böyle bir ihtimal de olmayan bir çiftsiniz çünkü çok sevilen bir
İçeriden
Teşekkürler.
çiftsiniz.
bekliyorlar şu anda Alparslan. Evet.
Maşallahınızı alırsa her şey çok iyi gidiyor.
Teşekkür ederiz.